Super Bear Adventure üçüncü bölüme hoş geldiniz. Çocuklar, birazcık daha bal üretmeye devam edin lütfen. Benim birazcık dinlenmem lazım. Bugün çok çalıştım. Şu anda yapamam. Tamam o zaman ben yaparım arıcığım. Önemli değil. Ben yapıp geliyorum hemen. Getirdim bile. Al bir tanesi senin olsun. Berini çalıp çağırıp, çağırıp geliyorum ben hemen. Hemen geliyorum. Aa, aa, aa. Heh. Seni de bayılttım. İlk Berini bayılttım. Şimdi de seni bayılttım. Bu mor balımı sana da bir tattırmam lazım. Gel bakalım. Oh yarasın. Oh oh oh. <laughs> Of başım. Ah, ne oldu bana? Kanatlarım. Kanatlarım çok ağrıyor benim. Of. Hoppa merhaba. <gasps> Bal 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 bal. En sevdiğim be. Arı, ne oldu sana? Beyrin sanırım mor ayı bana bir yumruk attı. Bana mor bal içirdi ve hiç iyi hissetmiyorum kendimi. Ben sanırım kötüleştim Beyrin. Hayır olamaz. Kendimi kontrol edemiyorum. Çok üzgünüm. Ne oluyor burada? Sen daha bal üretmiyor musun lan? Ne ol- Beyrin, ne oldu sana? Arı sanırım kötüleşti ve beni soktu kraliçe. Öbür arı nerede Beyrin? Hiç bilmiyorum kraliçe ve kendimi hiç iyi hissetmiyorum. Tamam. Vız. <gasps> Kraliçe burada. Sanırım uzaklaşmam lazım. Kraliçe beni gördü. Çabuk. Sen nereye gidiyorsun böyle? Hiç şey, e, birazcık hasta olmuştum. Geç şuraya, bal üreteceksin. Of iyi tamam gidiyorum. Zzzz. Heh, geldim. Berina mı vereyim bunu kraliçem? Evet, onu derhal Berina ver. İyileşmesi lazım. Heh, Berin al bakalım. Bu sarı bal en sevdiğin. Çok seversin. Şimdi uyanırsın. Ah çok iyi geldi. Çok teşekkür ederim arı. Seni çok seviyorum.
Hıh, sen arı. Efendim Morayı, beni dövecek misin yoksa? Hayır, sadece mor balla siyah bal öğretmeni istiyorum. Hemen şimdi. Tamam mor ayıyla siyah ayı hemen üretip geliyorum. Görüşürüz. Ah, geldim efendim. Al, alın bu sizin mor balınız. Alın bu da sizin siyah balınız. Teşekküre gerek yok. Rica ederim, emriniz olsun. Siyah ile mor ayı bunları birleştirmişti. Ve siyah ve mor bal üretilmişti.